Merhaba arkadaşlar, bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü size hayati bilgiler vereceğim. Motosikletinizi sürmeden önce mutlaka kontrol etmeniz gereken bazı hususlar var. Ee, fazla uzun zamanınızı almaz, beş dakikanızı alır fakat hayatınızı kurtarabilecek bilgiler. İşte dikkat etmemiz gereken unsurlar. Bir, lastiklerimiz. Bizi motosiklet üstünde yolda tutan şey lastiklerimiz. Her seferinde lastiklerimizi söylüyorum ama lastikler gerçekten önemli. Lastiklerimizi kontrol edelim gözümüzle. Ee, hasar, yıpranmışlık, çatlak, lastik dişleri arasında ve lastiklerin yanaklarında çivi ve benzeri durumlar olup olmadığına mutlaka yola çıkmadan önce bakalım. Jantlar, özellikle cross ve tel jantlı kullanan motosikletçi arkadaşlara söylüyorum. Bir tornavida elinize alıp nazikçe jantları şu şekilde bir geçirin, inceden bir vurun. Gevşek olan teliniz varsa farklı bir ses tonu verecektir. O telinizi mutlaka sıktırın yola çıkmadan önce. Bu benim bir arkadaşımın gençlik zamanımızda başımıza geldi ve yani e, tel jant içe girip lastiği yardı. Yolda olması iyi bir durum değil. İki, sızıntılar. Motosikletinizde mutlaka yağ, soğutma sıvısı, yakıt, benzin, fren hidroliği sıvılarının akıp akmadığına bakın. Bunda motorun yanına gittiğiniz zaman şöyle bir yerlere bakarsınız. Hani yağsı bilmem nesi aktıysa zaten kenarda vardır. Hidroliklerin kenarlarını parmağınızla çekip bakabilirsiniz fren hidroliklerinin. Bunları da yapın çünkü bazı motosikletlerin, özellikle Çin mevşevli motorlarda duyuyorum arkadaşlar. Üst kapaktan yağ kaçırıyor, keçeden yağ kaçırıyor. Bu yolda size yağ akıtması ve aynı zamanda sizin fren yapmanız halinde yerle temas etmenizi, birebir yapışmanızı sağ-, neden olur. Yağ kaçağınız var mı yok mu mutlaka bakıyoruz. Ee, bu sadece yağ olarak bakmayın. Sıvı kaçağı da olabilir. Hani hidrolik de olabilir. Başka bir şey de olabilir. Soğutma suyu da olabilir. Bunlara çok dikkat edelim. İkincisi, motosikletimizin başına geldik. Gaz telimizi, gazımızı bir kontrol edelim. Gazımız akıcı bir şekilde çalışıyor mu? Verdik. Verdiğimiz zaman takılma, sıkışma bir şey yapıyor mu yapmıyor mu ona bir bakarız. Bıraktığımız zaman toparlayıp rolantiye düşmesi lazım. Ee, eğer gazınız bir yerde takılıyorsa siz gaz verdiniz, motor gitmeye devam ediyor. Gazı kestiğiniz zaman motor hala gaz yemeye çalışıyor. Bu şekilde de fren yapıyorsunuz, gaz veriyorsunuz. Bir şey yapmanıza şey yapmadan e, motorla bir yere çarpmanıza neden olabilir.
Bir ikincisi yine Çin motorlarının dikkat etmesi gereken bir durum. Çünkü onların elektrik tesisatları çok e, farklı ve değişik olabiliyor. Bir aynı seri gelen motorların kabloları farklı farklı olabiliyor. Buna çok dikkat edin. Motorunuzda boşta sallanan kablo olup olmadığına dikkat edin. Ee, bu sizin sigorta yakmanıza, herhangi bir durumda ışıklarınızın gecenin karanlığında komple ışıksız kalmanıza neden olabilir. Onun için sarkan, sallanan boşta kablo var mı diye motorunuza şöyle bir göz atın motora binmeden önce. Yakıt seviyesini mutlaka kontrol edin. Eğer e, benzin göstergesi olmayan bir motor kullanıyorsanız deponuzun kapağını açıp bir bakın, yani yakıtınız var mı yok mu? Çünkü onlar da alttan tıpayla yedeğe düştüğü zaman yakıt alabiliyorlar ama sonradan o kolu unutabiliyorlar. Üstüne de yakıt koyup koymadığını da bilmiyor. Yedek depoyla ne kadar gideceğini de bilmediği zaman sıkıntı yaratabilir. Frenler, mutlaka frenlerinizi kontrol edin yola çıkmadan önce. Ön freni sıkıp manetle aşağı doğru indirin. Bir daha bir bırakın. Arka freninize basarak arka freninizin tutup tutmadığını kontrol edin. Farlarınız, mutlaka stoplarınız, ışıklarınız, bunlara bakın. Bunlar da çok önemli. Hani arka stopun patlamıştır fakat sen fazla önemsemezsin. Önünde giden kişi seni görmez ya da ön ışığın yanmıyordur. Şehirler arası yolda bilmiyorum karanlıkta kalanınız var mı? Ben bir kere kaldım. Sigorta e, ışık kestiydi. Bayağı zor oluyor. Hatta sabah beklemek zorunda kaldıydım. Çünkü o karanlıkta arabaların ışıklarıyla beraber ışıksız bir motorla gitmek intihar gibi bir şey olurdu. Onun için yaz günüydü. Sabah dörde kadar bekleyip sabahın ilk ışıklarında Düzce'ye dönmeyi tercih ettiydim. Motor yağınıza motorunuzu binmeden önce arada bir kontrol edin seviyesine. Eğer eksikse tamamlayın. Değiştirme zamanı geldiyse yağınızı değiştirin. Aktarma oranlarınıza bakın. Eğer motorunuz zincirli ise zincirinizin yağlanmasına, gerginliğini kontrol edin yola çıkmadan önce. Debriyajınızı kontrol edin. Debriyajınızın tam çalışıp çalışmadığına bakın. Daha motoru kaldırmadan önce debriyaja basın. Debriyaj telinizi kontrol edin. Aşağı indirin, bire alın, biraz ilerleyin, ikiye, üçe, dörde, beşe takarak debriyajınızın ne durumda olduğunu bakın. Özellikle yine Çin malı motosiklet kullanan arkadaşlar diyorum. Hani Çin malını kötü olarak görmeyin ya da kötülüyorum gibi görmeyin. Ya da cross motoru süren arkadaşlar, tek silindir büyük makineler kullanan arkadaşlar, titreşimden dolayı gevşemiş somun ve cıvatalarınızın olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse egzoz sisteminin oradaki altta kalan taraflara da ışıkla tutarak bakın. Eğer düşmüş bir cıvatanız varsa yenileyin. Gevşemiş bir cıvatanız varsa, somununuz varsa bunları da sıkın. Eğer bunları yaparsanız yolda bir sorun yaşamazsınız. Fakat bu gördüğünüz küçük şeylerden büyük kazalar başınıza gelebilir. Hiçbirinizin başına bir kaza gelmesini istemem.
Hepinizin güvenli şekilde yolunuza ve sevdiklerinize kavuşmasını, uzun süre motor sürmesini istediğim için bunları anlatıyorum. Ee, bu periyodik bakımları yapmanız sizin zamanla beş dakikanızı almaz. Eğer bunları yaparsanız minimum seviyede e, mekanik olarak sorun yaşarsınız. Bir de ben şunu söylerim her zaman, kendi motorunuzun bakımını kendiniz yapabiliyorsanız motorunuzda neyin ne olduğunu bilirsiniz. Ben kendi motorumun bakımlarını çoğu zaman kendim yaparım. Ağır bakım gerektirmeyecek şeyleri genelde kendim yaparım. Ee, biraz eliniz alet cıvata tutmayı öğrenirse sizin için daha iyi olur. Bunları yaptığınız sürece mekaniksel olarak yaşayacağınız sorun minimum seviyeye inmiş olur. Hepiniz de mutlu motor sürersiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim.